Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz.
Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda şöyle bir içerik yapalım dedik. Yani zaten çoğu yerde görmüşsünüzdür. Cezalı bir oyun. Kağıtlarımız var. Kağıtla nesnelerimiz var bazı. Nesneleri kağıtlara en iyi çizen işte şöyle kurtuluyor diyeyim. Zaten biz iki kişi olduğumuz için işte ne diyeyim, bir kişi yapacak, bir kişi sonra yapacak ve süreli olacak.
Aynen.
En kötü yapan, tabii haksızlık yaptığınızı düşünüyorsanız yorumlardan yazabilirsiniz.
Aynen.
En kötü yapan da buradaki nesne, pardon, bir tane zar atacak ve burada nesne şeyler var. Şöyle göstereyim.
Malzeme atıştırmalıklar aynen.
Yemekler yani atıştırmalıklar var. Onları kötü bir şekilde karıştırıp yemek zorunda kalacak zarın şeyine göre. Şimdi o zaman başlayalım biz. Zaten yaptıkça daha fazla anlarsınız. Bu arada balkondayız.
Evet.
Tamam, o zaman biz başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yapalım. Şimdi nesne çizeceğiz.
Arkadaşlar bu arada aynen.
O zaman ben süre tutmamız gerekiyor. Süreyi de bu telefondan tutacağım. Açayım. Bu arada
Arkadaşlar ama çok az bir.
süremiz 1 dakika olacak. Bu arada Roza'ya bir şeye şans tanıyorum. Çünkü o benden daha alt sınıf olduğu için o cetvelle çizebilir. Ben düz elle çizeceğim. Hangimiz daha güzel çizersek. Şimdi başlayalım. Ay şunu şöyle karıştırayım. Ne yapalım? Şimdi ilk bununla başlayalım. Sen de bunu çizeceksin. Tamam mı? Süremi başlatıyorum ve bunu çizeceğim.
Tamam abla.
Sürem dolana kadar şu nesneyi çizeceğim hemen.
Kolay yani. <laughs> Nesneyi göstereyim.
Evet. Şunu çıkarayım böyle de bir rahat. Allah. Tamam, başlayayım ben o zaman.
Ben şu bekle, ben şunu rahatsız etmesin arkamdan asıyorum ben.
1. İstediğimiz kalemle olabilir burada. 1, 2, 3. Başladı. Allah. Neyle çizeyim ben bunu? Bir kağıda çiziyorum.
Bir şeyle çiz, sarıyla da çizebilirsin.
Hayır, bir dakika bir dakika. Şu an aklımı karıştırma benim.
Tamam.
Nasıl bir şey bu ya? Ya ama bunun içi yok şimdi. Ben nasıl yapacağım bunu?
O kare ne öyle?
Bir dakika bir dakika. İçinde lemon yazıyor.
Lemon. İngilizce.
Evet Rozacığım, herkes biliyor bunu.
Evet, herkes bilir, ben de biliyorum herhalde yani.
İşte limonlar falan çizeyim şuraya.
<laughs>
Ha, daha var. Daha bayağı sürem var. Daha çok var tam. Çok yok. 16 saniyem kalmış. <laughs> Çok var sanıyorum.
14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Tam bitirdim. Yok, bitirmedim, dur. <laughs> Daha şuraları.
Süren bitti.
Tamam, durduralım. Bir saniye şimdi, tam o zaman gösteriyorum. Allah, benim resmim bu şekilde oldu. Şöyle <laughs> yanına göstereyim.
<laughs> Güzel oldu ama bence.
Bir dakika, bu limon, işte lemon.
Bu da kendisi. Kendisi. Ama gayet benzedi bence yani. Bir çizim ne kadar iyi olabilir ki yani bunu gayet 3 boyutlu bir şekilde. Bakalım Roza nasıl çizecek ama o benden de şey çizdiği için onun yaşındaki gruplara göre değerlendireceğim ve cetvelle çizecek. Şimdi o da bunu çizecek. O zaman o da başlasın, hazırlanalım biz.
Evet arkadaşlar, şimdi ben
Şimdi sıra Roza'da bakalım. Şimdi ben senin süreni başlatacağım. Yine aynısını bunu çizeceksin. 1, 2, 3. Başladı.
başladım.
Hızlı çiz.
Şöyle. Onu başka şeylerde kullanacağım.
<laughs> Roza insan gibi yaptın şeyi. Biraz yardım edeyim.
Ama hiç yapmıyorum ki ben, hiç kolonya denemedim.
<laughs>
Ne yapayım?
Kolonya sanki ben denedim.
Ya ama sen daha güzel çiziyorsun bir kere.
Neyse tamam hadi çiz. Düzelttim. Çiz.
Ha tamam.
Şuraya lemon yaz.
Buraya mı?
Evet. Yani Roza sen ben söylemeyeyim yani. Sen yap.
Lemon.
Tamam işte burada gördüklerini yapmaya çalış hadi.
Tamam. Lemonlar çizeyim şuraya.
Lemonlar değil limonlar.
<laughs>
Sen limon diyebilirsin. Çok sıkışık çiziyorsun.
Yukarılara da çizeyim.
19 saniye. Çabuk çabuk şuraları falan da çiz.
Aa!
Bilmiyorum.
Tamam.
Biraz çiçekler falan var. Bilmiyorum ne yapacağını sen.
Şöyle yıldızlar yapayım birazcık küçük küçük minik minik.
Yukarıları da yap. Süren do.
Aa dur. Aa!
Lu. Roza'nınkini hepimiz çok merak ediyoruz.
Bir de.
Bitti.
O tam.
Bakalım. Evet şimdi Roza'nınki de bu şekilde oldu. <laughs> Şimdi ikimizinkine de bakalım.
Ama seninkinden
Bir saniye dur ama ben senin kendi yaş grubuna göre yapacağım. Şimdi bu Roza'nınki şu şekilde. Şu benimki. Aslında biliyor musunuz yakın çizmiş lan çocuk benim şey olmama rağmen. Burada Roza'yı mı birinci saysak? Gayet başarılı çizmiş yani. Ben niye bu kadar şey çizdim anlamadım. Tamam burada Roza'yı birinci sayıyoruz ve ben cezalı oluyorum arkadaşlar. Şimdi zarları atacağım. Bakalım.
zarlar.
Bir dakika. O zaman şimdi biz hazırlık.
Şöyle küçük kutunun içine koyduk. İki zar var burada.
Bir saniye tamam. Çekil bir ya. Zaten şu an moralim bozuk.
Çekildim.
<laughs>
Wow, çok heyecanlı. Ben kazandım arkadaşlar.
Tam bir atıyorum. Şunu. Bir.
Bir.
Bir dakika bir kez daha atacağım. Onunla onu karışımını yapacağım.
Bir ne bakayım?
1 ile 4. 4 ne 1 ne? 1 muz 4 ne Allah.
Bir muz.
4 hangisi?
Dört. Dört nerede?
Hayır 5 o. 4.
Bunu kaç? Dört bu. Muzlu tahin.
Hayır. Muzla tahin. Ama neyse ki şansıma tuzlu bir şey çıktı. Yani tahinle pastırma falan bile olabilirdi. Yani ama muzla tahin güzel bence.
O daha iyi.
Ben şimdi bunları karıştırıp sizin önünüzde yiyeceğim. Evet arkadaşlar aslında güzel bir şeye de benzedi yani. İçimi bir açmadı değil. Yani tatlı gibi oldu.
Ay bence çok kötü.
Ya bilemiyorum. Tahin biraz acı bir şey yani tek başına. Zaten tahinle pekmez ayrılmaz ikili falan derler ama.
Bir
Bir dakika bakacağım.
güzel mi?
Güzel.
Ay Bilge.
Gerçekten güzel. Deneyecek mi?
Yok. Sağ ol da.
Ha gerçekten.
<laughs> Bunu kendi yediklerim yeterli.
Daha yemedin ki. <laughs> Ya gerçekten güzel ya bu arada ya ben ceza diye güzel bir şey ortaya koymuş oldum şu an.
Ya yiyeceklerim.
Tahinle muz deneyin.
Helva kokusu geliyor.
<laughs>
<laughs> Tahinli muz.
Gerçekten güzel.
Ama tahinli muz ha.
Üstüne biraz fazla damlatmışım bazılarının. O kötü işte. Tahinin böyle bir acı tadı geliyor bazen. Ama az damlatırsanız böyle helvalı muz gibi bir şey oluyor.
Aynen, tahin acı tatları var yani.
Bir tuhaf.
Helvalı muz. Helvalı muz.
Ben bunu beğendim valla.
Tamam, sıra bende.
Pek ceza gibi değil.
Oo.
Evet, sıra Roza'da. Hayır, sıra sende değil. Sen kazandın. Başka bir nesneye geçiyoruz.
Çizimler. Başka bir nesne.
Evet, geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi bu gözlüğü çizeceğim ben.
Şimdi.
Evet, başlayayım hemen o zaman.
Ay hep gıcırdıyor ya.
Dur, süremi de tutmam lazım. Şu.
Gıcırdamasına gıcık oluyorum. Şunlar oldu.
Başlatıyorum süremi. 1, 2, 3 başla. Allah.
Şu an 58, 57.
Ay dur dur, hemen sayma süre ya.
Tamam ya, kendi gidiyor ama. Azlaşmaya başlayınca sayacağım.
Ay çok kötü oluyor benim şu an.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben hiç gözlük çizmedim yalnız.
Roza ben çizdim mi sen? Ay bu ne kadar kötü bir şey oldu şu an.
Güzel oldu ya.
Ne güzeli.
<laughs> Ay 33, 32, 31, 30.
Tamam tamam, sayma şunu. Sayma. Benimki bitiyor. Ay dur.
Ay pardon.
Bu ne şimdi? Burada bir şeyler var. Çok kötü çizdiğime %100 eminim.
Aa, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1.
Ya, sayma şunu. Çok kötü çiziyorum. Dur. Bari şu içini yapayım da güzel gözüksün. Batırdım içini yapayım derken ya. Bir dur bir şu.
Bitti.
Ya şu an
Ay, bu ne?
bunu
Ya döndüm, içini doldurmasaydı.
Tatara tara. Neyse ya. Roza sen nasıl çiziyorsun acaba?
Ben harika çizimlerimle karşınızdayım.
Şöyle. Güzel oldu, güzel. Yok güzel. Gerçekten detaylara girmiş. Şimdi sıra Roza'da. Ben şunu koyayım. Bu Roza da bunun altına çizsin arkadaşlar, şu kısımda. Tamam, başlıyoruz.
Ama
Evet arkadaşlar, şimdi Roza aynısını çiziyor.
şimdi sarıyla çizeceğim ben.
Başlattım. Ben sana göstereyim şöyle. Bu şekilde. Sarı gözükmüyor. Acaba arkadaşlar nasıl görecek? Tamam neyse, devam et devam. 50 saniyen kaldı.
Aa,
Neyse ben söylerim nasıl bir şey oldu. <laughs> Sen yap.
şimdi şurası
Roza şu an benden daha iyi gidiyor eğer bozmazsa gerçekten. Nasıl ya? Bir dakika, gerçekten çocuk benden daha iyi gidiyor şu anda. Gözlük camları mükemmel yani. Dur.
göz camları böyle ama.
Şuralar öbür tarafı yaptın mı? Dur da şu iki katlı bir iyice detaylarını çiz yani.
Aa doğru, biraz şey olması gerekiyor. Bunu. Sonra detayları şuralarını birazcık boyayalım sonra.
Evet. Tamam, biz yapınca geliyoruz o zaman. Roza yapsın. Evet arkadaşlar, Roza'nın süresi durmuş.
Bitmiş zaten.
Evet bitmiş yani süresi ama bir saniye kalmıştı.
Bir.
Arkadaşlar şimdi onunkini gösterelim.
Ay, arkadaşlar gözüküyor mu bilmiyorum.
Üstteki benimki, alttaki şöyle görünüyor mu? Roza'nınki şöyle şu şekilde.
Evet.
Ve bence yine Roza'nınki yok. Bu sefer benimki ama arkadaşlar gerçekten gözlük olduğu apaçık ortada.
Ama benimki daha güzel.
Roza'nınki biraz daha tuhaf yani, ne bileyim. Hadi bu sefer sen cezalısın. Şimdi zarı atacaksın.
Ya!
Sen o zaman biz geliyoruz Roza'nın cezasıyla.
Arkadaşlar Nescafe ile pastırma.
Nescafe ile pastırma çıktı. <laughs> Şimdi onu hazırlayıp geliyoruz.
Hayır.
Evet arkadaşlar, Roza'nınki hazır ama ben şimdi pastırmayı zaten Roza hiç sevmediği için zaten dünden ceza ona. Ama kahve çok koymadım, hatta çok az damlattım diyebilirim. Sadece tadını azıcık versin diye. Çünkü o da çocuk yani. Öyle kahveler falan olmaz. O yüzden çok çok az böyle bir tozu geldi.
Ama çok pis.
Zaten toz bir şey. Böyle değdi sadece. Aromasını verir belki. O bile olmayabilir. Roza zaten pastırma sevmiyor.
Hepsini yemek zorundayım.
Hadi ye. Hadi bir ısırık ye.
<laughs>
Hepsini yemek zorunda değilsin. <laughs> Ye. <laughs> Ama ben pastırmayı sevmediğin için değil mi Roza?
Tamam.
Kahve tadı gelmiyor değil mi?
Pastırmadan değil, kahve tadı çok geliyor.
Nasıl çok geliyor ya? Çok az koydum. Bak içinde bile gözükmüyordur şu an.
Hayır geliyor.
Bakın. Kahve yok Roza içinde bunun.
Çok fazla geliyor, bayağı fazla.
Roza sen kahveyi hiç hiç içmediğin içindir bence. Hiç tadı yok. Ben de baktım zaten. Hiç kahve tadı yok. <laughs> Sana bir toz geldi diye. Tamam neyse arkadaşlar devam edelim. Evet arkadaşlar biz 15 dakikalık videolar en fazla yapacağımıza söz verdiğimiz için ikinci videoyla kalan kısmını devam ettireceğiz. Şimdi birinci videoyu bir turumuz kaldı. Yapalım.
Ya bu sefer ilk ben yapsam.
Tamam hayır bir saniye bekleyelim o zaman. Ben şimdi şeyimi şundayız şu an. Bunu çizeceğiz. Allah bunu.
Ama onu ben hiç çizemem, onu çizmeyin.
Burada ben de o kadar çizemem. Tamam bunu çizeceğiz ve ben çizdikten sonra sizin karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar sürem dolduğunu yeni fark ettim. Sürem dolmuş. Ben de şöyle göstereyim hesap makinemi.
İnşallah ben daha güzel çizerim.
Şu bu şekilde oldu. Biraz komik oldu. Sanki laminat taş gibi ama yukarıdaki sayılardan belli oluyor. Şimdi sıra Roza'da. Hemen o da yapsın. Geliyoruz. Kaybedenine cezayı yapacak ve ikinci videoyla devam edeceğiz. Arkadaşlar Roza'nın da süresi doldu ve kendi yaş grubuna göre bayağı güzel bir şey yaptı. Ve yine Roza kazandı maalesef. Yani ben bu kadar açık ara fark olur falan sanıyorum. Gerçekten güzel yapıyor yani. Ceza bana kaldı. Bakalım zarımı atayım.
Bakalım.
Bir saniye şimdi dur.
Ama ben buradan bakacağım şimdi, çok merak ediyorum.
Bir saniye. Allah'ım ne olur. Sadece Nescafe falan çıksa.
4.
4. 4 neydi?
4 galiba tahin mi?
Tahin. Bekle al verme. Tahin 4.
4 tahin.
Allah'ım tahinle lütfen pastırma falan çıkmasın ya.
Pastırma.
Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar ikinci zarımı atıyorum.
Allah. Ay.
Yere düştü. Nereye gitti?
Düştü. Nerede?
Ne çıktı?
5 çıktı.
5 ne? Mayonez. Mayonez.
Mayonez.
Arkadaşlar biz yerlerini değiştirmiştik aynı şeyler çıkmasın diye. Mayonez. Mayoneze tahin. Asla yemem. Pes diye düşünüyorum. Mayoneze tahin. Yo, midem bozulur, yemem.
Mayonez. Mayonez de tahin yiyeceksin.
Son bir tur hakkım olsun. Ne olur kahve atayım ver. Son bir tur hakkım olsun.
Tamam, son bir tur.
Bakayım bir saniye şimdi. Bu neymiş kahve?
Bu son bir tur.
Dur, kahve neydi? Allah'ım ne olur 2 atayım. Şöyle 2'yi ayarlayayım da belki olur. Bir saniye. Aa, şurada. Hı. 2.
Bir. Bir çıktı ya sanki.
1 mi çıktı?
Evet, yine bir çıktı.
Düştü ama yere Roza. 1 çıktıktan sonra döndü. 2.
Aa doğru, <laughs> iki çıktı.
2 oldu. Şimdi ben 2 ile şey hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar bu çamur gibi bir şey oldu. Helvalı acı kahve gibi. Yiyeyim.
Kusma bana.
Çok kötü.
Tükür tükür.
<laughs> Hayır, saçma saçma konuşma. Ay dur. Daha yeni kendime gelemedim şu anda.
Hala kötü tat. Ama onu ne yapacağız?
Yok, kötü tat şu an ağzımda değil.
Bunu ne yapacağız biz?
Bir şey yapmamız gerekiyor. Çok az, bilerek çok az koyuyorum ki. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İkinci part yapar mıyız sence? Başka bir gün ikinci part yaparız.
Yapalım.
Bugünlük birinci parttı.
Ama belki yapabiliriz.
Yarın da siteyle ilgili bir video düşünüyorum. Ve belki ikinci partı gelir. Bugünlük bu partla bitireyim. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Seviyoruz. Görüşmek üzere.